Beşiktaş, ilk bombayı patlattı. Kenan Karaman ile 3 yıllık anlaşma sağlandı. Geçtiğimiz sezon Spor Toto Süper Lig ve Ziraat Türkiye Kupası'nda zafere ulaşan Beşiktaş, gelecek sezon için de transfer çalışmalarını sürdürüyor. Milli takımda olan Kenan Karaman ile anlaşmaya varan siyah-beyazlıların, başarılı kanat oyuncusuyla 3 yıllık sözleşme imzalayacağı öğrenildi. Sezonun çifte kupalı takımı siyah-beyazlılar, milli futbolcu Kenan Karaman ile 3 yıllık anlaşmaya vardı. Tüm konularda uzlaşma sağlandığı belirtildi. Kenan'ın Euro 2020'nin ardından Beşiktaş'a resmi imzayı atması bekleniyor. Fortuna Düsseldorf'taki sözleşmesi biten Kenan için bonservis bedeli ödenmeyecek. Kenan, Almanya 2. Liginde Düsseldorf forması ile 28 karşılaşmada 7 gol ve 2 asist üretti. Milli formayı da 23 kez terleten Kenan, 5 kez ağları sarstı. Başarılı futbolcu sol kanat ve santrforda görev yapabiliyor.